Daha sonra nasıl yaşandı hocam? Yani bu o anlama, yaşama yönelik şey sadece e, lafzen bunu okumaya nasıl dönüştü?
E, Allahu alem bu kırılma daha Peygamberimiz döneminde uçları görünmeye başlamış olmalı ki Cuma suresindeki o ayetler öyle iniyor. Cuma suresinde e, e, Yahudilerden bahsederken e, Tevrat'ı yüklenip de onun sorumluluğunu taşımayanlar kemeselil himari yahmilu esfara, e, kitaplar yüklenmiş eşekler gibidir ibaresinin muhatabı Yahudiler değil ki. Bu ayet müminlere iniyor, Resulullah'a iniyor. Bu ayeti müminler okuyorlar. Yani orada siz tarih üzerinden bir e, ders veriyor Kur'an. Her e, surede yaptığı bu değil mi? Eğer siz tarih üzerinden, ehli kitap üzerinden verdiği dersi yok o onları ilgilendiriyor derseniz Kur'an'dan bize ne kalır ki geriye?
Onlara ait dersek Kur'an'ı öldürmüş oluruz.
<laughs> Aynen öyle. Ne, ne kalır ki geriye? Ee, Hristiyanlar hakkındaki ayetleri Hristiyanlara, Yahudiler hakkındaki ayetleri Yahudilere, müşrikler hakkındaki ayetleri müşriklere. E, işin içinden çıktık açık alınla maşallah. Hesabı güzelce verdik. Dolayısıyla bu iş mi Allah aşkına? Ne de iyisiniz ya diyor İbn Abbas. İyi olan her şey size, kötü olan her şey ehli kitaba, öyle mi? Yok öyle yap. Bu manada o ayet ne? Cuma suresindeki e, kitap yüklü eşekler ayeti e, bize söylüyor onu. Yani Tevrat'ın yerine Kur'an'ı koyarsanız, Kur'an'a Tevrat'a yapılan muameleyi yaparsanız, Yahudileşirseniz e, size de böyle olur. Siz de ehli kitaplaşmış olursunuz. Evet. Dolayısıyla söylediğiniz, e, su, sorduğunuz sorunun cevabı aslında ucu daha Efendimiz döneminde başlamış. Çünkü Efendimizin muhatapları aynı değil ki. Tahkik ehli var, taklit ehli var. Bir de taklidin taklidi var. Anlatabiliyor muyum? Eşeddül mukallidin var. Efendim. E, hepsi var. İnsan bu. E, Efendimizin e, muhatapları arasında e, bakınız işte Efendimiz'e bunu neden böyle yaptın ya Resulallah? Allah'ın emri mi? Sen kendiliğinden mi yaptın diyen de var. E, Peygamberimiz bir yere gelince işte Ebtah mevkiinde hac sırasında hayvanını döndürdü diye hayvanını orada döndürmeyi sünnet addeden insanlar var. O da insan, o da insan. Yani ona da sahabe diyoruz, ona da. Ama ikisi aynı mı? Aynı olur mu? İnsanların içinde her zaman olmuş.
Evet.
Bu kırılma da daha o zamandan başlamış olmalı ki Efendimiz uyarıyı daha o zamandan yapıyor. Neden? Efendim eşrafı ümmeti hameletul Kur'an, hafızul Kur'an demiyor.
Hamele-i Kur'an. Kur'an'ı hamil olan, Kur'an'ı hafız olan değil. Oradaki hamil, bu, bu hadis aslında Cuma suresindeki o altı veya dokuzuncu ayet olacak. Yani kitap yüklü eşekler ayetindeki kelimeyle aynıdır. ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا. Yani hamel, hamele, yahmilu, hamlen, hamilu. Efendim, aynı fiil kullanılıyor. Dolayısıyla Efendimiz daha o günden uyarıyor.
Tabi biz bunlardan e, yani Kur'an'ın hıfzedilmesi anlamını çıkarmıyoruz. Değil mi hocam? Yani Kur'an'ın elbette hıfzedilmesi gerekir.
Hayır, hayır, hayır. Tabii, tabii.
Ama bu o, e, öyle bir anlam çıkmaz.
Yani hafız olmasın, hafızlığı bir kenara bırakalım. Bu değil.
Değil.
Ama mesele hafız oldu, bitti.
Bitti, evet. Ya bütün Kur'an'ın hıfzından sadece onun anlaşılması çok büyük bir problem.
Yani biz kesinlikle, yani bu mesele, yani hafızlık amaç değildir, araçtır.
Sakıncalı.
Hmm. Araçtır. Yani da, asıl amaç Kur'an'ı yaşamak olmalı. Evet. Yaşamak için de anlamak olmalı. Anlamayan, anlaşılmayan bir şey yaşanmaz. İbni, İbnül Arabi, Kadı İbnül Arabi e, e, Ahkamül Kur'an'ında çok güzel bilgiler verir. Der ki benim zamanımda ulema efendim hıfzı arkaya atar, talimi öne alırdı. Hı. Talimi bitirdikten sonra isteyen, isteyen hafız olurdu. Ben ben yetiştiğim alimler içinde ikisi dışında hafız görmedim diyor. Aynen. Evet. Kadı İbnül Arabi, yani Hanbeli evet. Maliki kadısı İbnül Arabi efendim e, Ahkamül Kur'an'ında aynen bunu söylüyor. Hmm. E, merak eden açıp bakabilir.
Bizde lafız ne kadar da mananın önüne geçmiş yani.
Evet. Ya ya.
Ne kadar büyük.